Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir C L G N Ekonomi Rehber'in videosuyla daha karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugünkü konumuz tarla sistemi olacak. Ee, tarla sistemini size anlatacağım. Yani çok uzun bir konu olmayacak yine. Ee, tarla sistemini anlatayım arkadaşlar. Bu arada öncelikle bu duyuru geçmek istiyorum. Yarın bomba video geliyor. Hem uzun hem de bayağı bir eğlenceli olacak. O yüzden hazırda durun, yani yarın bayağı iyi bir video geliyor. Evet, şimdi öncelikle tarlanızı görüntülemek için C tarlam. Aslında tarla komutu bu, yani direkt C tarlam yazıyorsunuz. Bakın burada Ahmet T H'nin tarla, tarlası diyor. İkilen ayçiçeği yirmi iki, tarla durumu geliştirmede. Bakın buradan tarlaya pancar ekliyor mesela, ama tarlaya pancar ekmek için bunun neden mavi olduğunu sorarsanız e, şeyden dolayı C L G N Deluxe lazım tarlaya pancar etmek için. <clears throat> Evet, <laughs> konuşamadım. Tarlaya pancar ekmek için e, Deluxe lazım. Mesela ekelim. Gördüğünüz gibi tarlaya yeni bir pancar ektik. Sonrasında tarlaya mısır da ekebiliyoruz. E, bunları ektikçe ne oluyor arkadaşlar? Tarlamızın puanı artıyor. Tarlaya mısır da ekelim mesela. Ahmet T H'nin tarlası. Tarlana yeni bir mısır ekledin. Tarlana yeni mısırlar ekleyerek geliştirebilirsin. İki günde bir tarlana ekim yaparsın. Ya, iki günde bir yapabiliriz arkadaşlar. Tarlamıza ekim. Buğday ekelim. Sonra yine aynı şeyler diyor. Ayçiçeğimizi de ekelim. Şimdi tarla sıralaması da var arkadaşlar. Şöyle en iyi tarlalar dediğimizde bakın burada ilk dördü sıralamaya koymuşlar. Mesela ben birinciyim bin dört yüz altmış altı puanla. Şimdi puanınızı buradan bakabilirsiniz ama mesela dördüncü doksan altı, sizin atıyorum yani bundan daha az puanınız var. Ona da C hesabım. C hesabım yazarak ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi C L G N artı falan, C L G N artı C L G N Deluxe. Burada e, tarla puanı, ha, görüyor musun? Tarla puanını buradan görüntüleyebilirsiniz. Hesap oluşturmak için de şunu yazacaksınız. C hesap oluştur Ahmet T H mesela. Yani e, ben şu an yazmayacağım çünkü benim zaten hesabım var. Hatta yazalım, ne olacak? Zaten bir hesabım var diyor. Yani hesap oluşturmak için de bunu yapabilirsiniz. Ee, şimdi size bir komut daha göstereceğim hesaplarla ilgili. Evet arkadaşlar, e, şu anda şey e, C L G N Ekonomi Destek Sunucusundayım. E, bu komutu çünkü kullanıcı etiketlemeniz gerekiyor. C hesap ara. Burada birine etiketleyeceğiz. Kimi etiketleyelim? E, Marvin'i etiketleyelim.
Gördüğünüz gibi burada da yani o hesabın şeyleri gözüküyor. Hesabın şeyleri. Bunu da öyle yapabilirsiniz. Bu ne lan? Merhaba Ahmet Bey. Özel. Aa! Arkadaşlar yarınki videomuz daha da şenlenecek. <laughs> Az çok tahmin ettiniz artık yarınki videoyu. Neyse yaklaşık yüz tane falan kutu açacağım. Ee, böyle işte. Evet, tarla sistemi böyle arkadaşlar. Yani kısaca böyle. Bugün dört komut öğret- öğrettim. <laughs> Kendimi filozof gibi hissediyorum. <laughs> Bugün biraz yorgunum, o yüzden kısa bir video çektim. Normalde kutu açılımı bugün olacaktı ama yarın erteledim çünkü bugün çok yorgunum. Evet, o zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.